Bu ilk.
Bazı hareketler oraya gelecek.
Şimdi bir tersi var bunun, bir de bu şekilde düzü var. Yani dikiş tarafı alta gelecek. Bunu uzat elini öyleyse. Parmaktan geçiriyoruz. Bu şekilde. Sen bu şekilde tut. Yani 4-5 kere. Önemli olan bilek ve bu parmak kemiklerinin üstüdür. Eldivenin içinde bilek burkulmasın ve burası da sıkı otursun diye onun için ağırlık olarak bilek ve buraya veriyoruz. Sonra bu şekilde birinci parmak, ikinci parmak, 3, buradan tekrar bu sefer alttan geçiriyoruz. Böyle. Ne gevşek olacak ne de çok fazla sıkı olacak. Bu şekilde. Yumruğunu sıktığı zaman sık. Bu bandaj bu kemiği ortalaması lazım. Tam bak ortasında olması lazım. Evet. Şimdi bileğe geçiyoruz. Sonuna doğru burada bilekte aynen. Tekrar dediğim gibi dikişli tarafı alta gelecek ve bunun da alta gelme nedeni en sonda bu yazı yukarı gelsin diyedir. Bak mesela burada demin sardığımda hiç kıvırmadan yukarı geldik. Ama bazen de tabii ki şey oluyor, bu dikiş yanlış olduğu için bunda kıvırma oluyor. Çok o kadar önemli değil o. Oraya takılı kalmamak lazım fazla. Yani önemli olan bilekle burayı çok fazla yapmamız lazım ki eldivenin içinde hani elimiz acımasın yumruk attığımız zaman ve eldivenin içinde sıkı oturması lazım.
Evet. Terlemeyi de önlüyor. Çünkü el çalıştıkça ısınıyor.
Ama evet.
Haliyle eldivenin içinde terleme yapıyor. Bu sefer ne olmuş oluyor? Terledikçe de eldiven zaman zaman koku yapıyor yani. Çok fazla kullandığımız zaman. Bir de eldiven kolay kolay yıkanmaması lazım. Eldiveni yıkadığımız zaman pek kullanışlı olmuyor. Onun için eldiveni, evet, bu da böyle, bu bandajda. Eldiveni eve gittiğimiz zaman balkonda çamaşırlığa içini açarak bu şekilde havalanmasını sağlamamız lazım. Teri kurutsun. Yoksa aksi takdirde bazı arkadaşlarımız günlerce çıkarmıyor. Bu antrenmandan öbür antrenmana kadar çantada kalıyor. Çantada kaldığı zaman da içindeki ter ne kadar da bandajla bağlasak haliyle terliyor. Parmaklardan ter sızıyor haliyle eldivenin içine. Bu da ileriye dönük bayağı bir koku yapıyor. İnsanı çok rahatsız ediyor. Evet, bandaj sarmamız da böyle. Şimdi bir eldiveni giyinelim. Bismillah. Evet. Otur. Evet. Evet. Sağ solu giydik. İyi oturtmamız lazım. Bunu da böyle sıktık mı dövüşe hazır oluyoruz. İyi günler.